Ancak bu dönemde Osmanlı Devleti'nin şanssızlığı ne olmuştur? Ocağın bozulması olmuştur. Devşirme sisteminin bozulması olmuştur. Ocaktaki askerlerin anlayışının bozulması Osmanlı Devleti'nin şanssızlığı olmuş. Ve bu dönemde asker çok, savaş da var. Asker cepheye savaşa gidiyor. İşte Kanuni döneminde savaşı giden ordu savaşı kazanıp ganimetle dönüyordu. Ve Kapıkulu ordusundaki paralı asker sayısı azdı. 17. yüzyılda ise asker çok, cepheye gidiyor fakat savaşlar ya beklenenden uzun sürüyor, masrafları çok veya bazı savaşlar başarısızlıkla sonuçlanıyor, yani yenilgiyle sonuçlanıyor. Elde ganimet elde edilemiyor ve bu durum Osmanlı Devleti'nde neye neden olmuştur? Çok yönlü zarara neden olmuştur. Peki bir diğeri ne? Toprak sisteminin bozulması. Toprak sisteminin bozulmasından kastımız neydi? Tımar sisteminin bozulması. Tımar sisteminin öncesine baktığımızda Türk İslam devletlerinde uygulanan toprak sistemleri. Ne vardı? Büyük Selçuklular döneminde ikta sistemi vardı. Türkiye Selçuklarında dirlik sistemi vardı. Osmanlı'da tımar sistemi var. Bu sistem Osmanlı Devleti'ni çok yönlü kâra geçiren bir sistemdi. Bu sistemde tarımsal üretimin denetim altında tutulması, tarımsal üretimin sürekliliğinin sağlanması, o eyaletlerin yani tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerin güvenliğinin sağlanması ve hazineden harcama yapılmaksızın güçlü bir orduya sahip olunması söz konusuydu. Ancak 1600'lü yılların başından itibaren Osmanlı Devleti'nde gerek dirliklerin hak etmeyenlere verilmesi, gerek Anadolu'da çıkan özellikle Celali isyanları sonucunda çiftçilerin topraklarını terk etmek zorunda kalması, gerekse gelişen silah teknolojisinin bu orduya duyulan ihtiyacı azaltmasından dolayı Osmanlı Devleti'nde toprak sistemi, dolayısıyla tımar sistemi bozulmuş. Bu durumda Osmanlı Devleti'ni çok yönlü zarara uğratmıştı. Biraz önce söylediğimiz gibi nedir? Hem güvenlik yönüyle, hem askerlik yönüyle, hem de ekonomik yönüyle Osmanlı'yı zarara uğratmıştı. Ekonominin bozulması, Osmanlı Devleti'nde ekonominin bozulması hem iç nedenlere bağlıdır hem de dış nedenlere bağlıdır. Ekonominin bozulmasının iç nedenlerine baktığımızda işte en başta tımar sisteminin bozulması. Ve tımar sisteminin bozulması sonrasında tımarlı sipahilerin ihtiyaçlarının karşılanamaması ve bu sistemin de bozulmuş olması. Peki asker ihtiyacını karşılamak için Osmanlı Devleti ne yaptı? Kapıkulu ordusundaki asker sayısını sürekli olarak artırdı. Bu durumda nedir? Hazine giderlerinin artmasına neden oldu.
Yine çıkan iç isyanlar bu yüzyılda düzenli vergilerin toplanamamasına neden oldu. Ve bu yüzyılda özellikle Avrupalılar dış nedenlerde de göreceğimiz ne var? Coğrafi keşifleri gerçekleştirdiler. Avrupalıların coğrafi keşifleri gerçekleştirmesi İpek ve baharat yollarının önemini kaybetmesine neden oldu. Bu durumda özellikle Osmanlı Devleti'nin nedir? Gümrük gelirlerinin azalmasına neden oldu. Ayrıca coğrafi keşifler sonucunda Avrupalılar ne yaptılar? Keşfettikleri yerlerin değerli madenlerini Avrupa'ya taşıdılar. Altınları, gümüşleri. Ve bu altın ve gümüşler kaçak yollarla Osmanlı coğrafyasına da girdi. Bollaştı. Bollaşınca bu durum nedir? Osmanlı Devleti'ne paranın değer kaybetmesine, dolayısıyla da nedir? Osmanlı Devleti'nin ekonomik yönden çok zarara uğramasına neden olmuştur. İşte Osmanlı Devleti bu yüzyılın, yani 16. yüzyılın başlarından itibaren Avrupalı devletlere kapitülasyon hakları verdi. Daha önce Fatih'in Venediklere verdiği, Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransızlara vermiş olduğu haklar duraklama devrinde Hollanda'ya ve İngiltere'ye de verilmiştir. Ve dolayısıyla Avrupa'dan Osmanlı Devleti'ne düşük gümrük vergisiyle çok mal girmiş ve bu durum iç dış ticaret dengesinin bozulmasına neden olmuştur. Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemine girmesinin dış nedenleri. Dış nedenlerine baktığımızda işte imparatorluğun doğal sınırlarına ulaşması. Peki sevgili öğrenciler, doğal sınır ne demektir? Doğal sınır ya dağ, deniz, göl, çöl. Osmanlı Devleti'nin bu dönemdeki duraklama dönemindeki sınırlarına baktığımızda duraklama dönemi diyoruz ama bu dönemde Osmanlı Devleti hala toprak kazanmaya, sınırlarını genişletmeye devam etmiş. Ama sınırlar o kadar çok genişlemiştir ki doğal engellerle karşılaşılmıştır. İşte Osmanlı Devleti'nin doğuda Hazar Denizi'ne kadar ulaşması, Afrika'da çöle kadar ulaşması, yine Avrupa'da güçlü devletlerle karşılaşması, Adriyatik Denizi'ne kadar sınırlarını genişletmesi, bir dönem işte Lehistan'ı yani Polonya'yı himaye altına alarak sınırlarını Baltık Denizi'ne kadar genişletmesi büyüme imkanını ortadan kaldırmıştır. Yani bu bir devletti, bir başkenti vardı ve başkenti İstanbul'du. İstanbul'dan aldığı güçle Osmanlı orduları işte bir yere kadar gidebilmişler ve orada kalmışlardır. Devletin sınırlarının doğal sınırlara ulaşması büyümenin yavaşlamasına veya ortadan kalkmasına neden olmuştur. Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'ne karşı uyguladıkları politikalar. Bakınız sevgili öğrenciler, Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemi. Yükselme döneminde yani 1500'lü yıllardan 1599'a kadar geçen süreç. Bu süreçte Avrupa'da neler var? Avrupa'da Rönesans var, reform var, coğrafi keşifler var. Rönesans reformla birlikte Avrupa'da Avrupa'nın gelişmesini engelleyici etkenler ortadan kalktı. Avrupalılar bilim, edebiyat, sanat her alanda ilerlemeye başladılar ve bu alanlardaki Osmanlı Devleti'nin öncülüğü sona erdi. Avrupalılar yine bu yüzyılda neyi gerçekleştirdiler? Coğrafi keşifleri gerçekleştirdiler. Neydi coğrafi keşifler? 15. yüzyılın sonlarında başlayıp 16. yüzyıl boyunca devam eden Avrupalıların yeni ada ve kıtaları keşfine coğrafi keşifler denirdi. Ve Avrupalılar bu keşifler sonucunda hem yeni ticaret yolları buldular hem de yeni ada ve kıtaları keşfettiler. Ve yeni ticaret yollarının bulunmasıyla birlikte Osmanlı Devleti ekonomik yönden zarara uğradı. Çünkü eski ticaret yolları hangileri? İpek ve baharat yolları coğrafi keşifler sonucunda önemini kaybetti. Ve Avrupalı devletler genel itibariyle Osmanlı Devleti'ne karşı hep yıkıcı olmuşlardır. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durumlardan hep yararlanmaya çalışmışlardır. Ve bu dönemde de özellikle duraklama döneminde Avrupalı devletler gerek duraklama döneminin sonlarına doğru kurdukları Kutsal İttifak Devletleri grubuyla Osmanlı Devleti'ne karşı savaşmışlar veya yine bu yüzyılda Osmanlı'dan daha fazla ekonomik çıkar elde edebilmek için kapitülasyon hakları elde etmek için Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durumdan yararlanmışlardır. 17. yüzyıl Avrupa'ya baktığımızda 17. yüzyılda Avrupa'da merkeziyetçi mutlak imparatorlukların kurulduğu bir dönem. Yani Avrupa devletleri siyasi, askeri açıdan güçlendiler. Yine özellikle İngiltere ve Fransa. İngiltere ve Fransa hem merkeziyetçi yönetimlerini güçlendirdiler. Ayrıca İngiltere insan haklarına ve demokratikleşmeye de önem verdi ve diğer Avrupa devletlerinden daha fazla, daha hızlı bir şekilde güç elde etmeye başladı. Yine 16. yüzyılda coğrafi keşiflere öncülük eden devletler İngiltere, Fransa, İspanya, Portekiz, Hollanda ve bu devletler aynı zamanda ekonomik yönden de çok güçlendiler. Ve Osmanlı Devleti ne yapmıştı? Coğrafi keşifler sonucunda eski ticaret yolları önemini kaybedince ticareti geliştirmek için Kanuni döneminde ilk defa Fransa'ya kapitülasyon hakları vermişti. Gerek Avrupa'daki siyasi yapılanmada Osmanlı Devleti'ne karşı Almanya'nın birlik kurmasını engellemek, Hristiyan birliğinin kurulmasını engellemek, mezhep birliğinin kurulmasını engellemek için Osmanlı Devleti hem Fransa'ya kapitülasyon hakları vermiş hem de bu yüzyılda Almanya'da ortaya çıkan reform hareketlerini ne yapmıştı? Desteklemişti. Ve 17. yüzyıla baktığımızda 17. yüzyılda Avrupa'da bilim alanında çok fazla gelişme var. Ve birçok bilim adamı yetişmiş. İşte Kopernik, Galile, Bacon, Pascal ve Newton gibi. Bunlar ne yapmışlardır? Her birisi kendi alanında bir buluşun sahibi olmuşlardır. Astronomi alanında çalışmalar yapmışlardır, tıp alanında çalışmalar yapmışlardır, fizik alanında çalışmalar yapmışlardır. Ve bu bilim adamları yaptıkları çalışmalarla 18. yüzyılda Avrupa'da başlayacak olan sanayi inkılabına öncülük etmişlerdir. İşte Avrupa'daki bu gelişmeleri takip edemeyen Osmanlı Devleti Avrupa'nın gerisinde kalmıştır. Coğrafi keşifler ve kapitülasyonların etkisi, coğrafi keşifler ve kapitülasyonlar Osmanlı Devleti'nin daha çok hangi alanda olumsuz yönde etkilenmiştir? Tabii ki ekonomik alanda. Osmanlı'da ekonominin bozulmasının dış nedenleri olarak coğrafi keşifleri ve kapitülasyonları gösterebiliriz. 17. yüzyılda yani Osmanlı Devleti'nin duraklama devrinin siyasi olayları. Osmanlı Devleti'nin duraklama devrinin siyasi olaylarına baktığımızda Osmanlı Devleti'nin bu yüzyılda en çok savaştığı devletlerden birisi İran'dır. Osmanlı-İran ilişkileri ilk defa nedir? Yavuz Sultan Selim döneminde savaşa dönüşmüştü. 1514 Çaldıran Seferi'ni Yavuz Sultan Selim İran üzerine düzenlemişti ve bu savaşta Osmanlı İran'ı yani Safevileri yenmişti. Kanuni döneminde de, yükselme döneminde Osmanlı-İran savaşları yine devam etmiş ve Kanuni döneminde yapılan 1555 Amasya Anlaşması'yla Osmanlı Devleti ile İran arasında bir süreliğine de olsa bir barış dönemi başlatılmıştır. Osmanlı Devleti'nin duraklama devrinde İran ne yapmak istemiştir? Bu savaşların nedenleri genel itibariyle nelerdir? Osmanlı Devleti bu yüzyılda hem doğuda İran hem de batıda Avusturya ile Lehistan'la savaşmak zorunda kalmıştır. İşte Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile savaş halinde olmasından İran yararlanmak istemiş. Osmanlı batıda savaştayken doğudan Osmanlı topraklarına saldırmıştır. Sınır sorunları ortaya çıkarmıştır. Yine Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemindeki en önemli olaylarından birisi Anadolu'da çıkan Celali isyanlarıdır ve Celali isyanlarından İran yararlanmak istemiş ve Osmanlı Devleti'ne karşı savaş açmıştır. İşte yapılan bu savaşlara baktığımızda 1590 yılına kadar 1577-1590 yıllar arasında yapılan savaşlar sonucunda Osmanlı Devleti ile İran arasında Ferhat Paşa Anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmayla savaşlar bir süreliğine de olsa sona ermiştir. Bu anlaşmayla Osmanlı Devleti İran'dan yeni topraklar kazanmıştır. Doğuda en geniş sınırlarına bu anlaşmayla ulaşmıştır. Demek ki bu savaşta Osmanlı Devleti İran karşısında ne yaptı? Hala başarılı oldu. Fakat daha sonra Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile savaş halinde olması, Anadolu'da Celali isyanlarının çıkması sırasında İran yine Osmanlı Devleti'ne savaş açmış ve bu savaşlar sonucunda yapılan 1611 veya 1612 Nasuh Paşa Anlaşması, Nasuh Paşa Anlaşması'nın maddelerine baktığımızda diyor ki Osmanlı Devleti Ferhat Paşa Anlaşması ile aldığı yerleri İran'a geri verecek. Buna karşılık İran Osmanlı Devleti'ne 200 deve yükü ipek verecek. İşte biz bu maddeden ne anlıyoruz sevgili öğrenciler? Demek ki Osmanlı Devleti bu savaşlarda istenilen başarıyı gösteremedi. İran'a toprak vermek zorunda kaldı. Bunun karşılığında ipek aldı. İpek alması neyin göstergesidir? İpek o dönemde nakite dönüştürülebilen bir madde. Demek ki Osmanlı Devleti ekonomik sıkıntılarını bu şekilde gidermeyi amaçladı. Fakat İran söz verdiği ipekleri göndermeyecek. Savaşlar 1617-18 yeniden başlayacak. 1618 Serav Anlaşması'yla vergi miktarı, ipek miktarı düşürülecek. Ve yine 1618 Serav Anlaşması'yla Osmanlı-İran arasında bir barış dönemi başladı. Fakat daha sonra nedir? Osmanlı-İran savaşları yine 4. Murat döneminde yaşandı ve 4. Murat bizzat kendisi İran seferlerine çıktı. Bağdat seferini gerçekleştirdi, Revan seferini gerçekleştirdi ve bu seferler sonucunda Osmanlı Devleti ile İran arasında yapılan bir anlaşma ne? Kasr-ı Şirin Anlaşması. İşte sevgili öğrenciler, Osmanlı ile İran arasında bu yüzyılda yapılan en önemli anlaşma Kasr-ı Şirin Anlaşması'dır. Çünkü yapılan bu anlaşmayla Osmanlı Devleti ile İran arasındaki duraklama devrinde veya 17. yüzyıldaki savaşlar sona erdiği gibi iki devlet arasında bu anlaşmayla doğal bir sınır oluşturulmuş ve daha sonraki dönemlerde 18. yüzyılda da Osmanlı-İran savaşları yaşanmış olmasına rağmen ne olmuştur? Bu anlaşma esas alınarak iki devlet arasında barış sağlanmıştır. Ufak tefek değişikliklerle birlikte günümüzde halen geçerli olan Türk-İran sınırı işte Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla belirlenen sınırdır.